Balıkesir Kent Konseyi Kuvai Milliye Meclisi Genel Kurulu'na ve Genel Kurul öncesi yapacağımız panelimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli katılımcılar, değerli hemşehrilerim, bildiğiniz üzere Balıkesir Kent Konseyi kuruluşundan bugüne pandemi şartlarına rağmen yolculuğuna hızla devam ediyor. Güzel çalışmaları da hem şehrimize hem de Türkiye kamuoyuna sunuyoruz. Genel kurulumuzun bize yüklediği bir görev var. Bu görevde meclislerin oluşturulması, çalışma gruplarının oluşturulması, çalışma grupları ve meclisler eliyle yürütme kuruluna, belediye meclisine ve ilgili kurum ve kuruluşlara iletmek üzere projelerin, fikirlerin, tavsiye niteliğinde önerilerin hazırlanması ve aktarılması sürecidir. Şehrimizde Balıkesir Büyükşehir Kent Konseyi ile beraber on iki ilçe kent konseyimiz de var. Gücümüz, gönlümüz yettiği kadarıyla e, mevcut imkanlar çerçevesinde biz ilçe kent konseylerimizle de ortak yer yer bölgesel, yer yer sadece bir ilçe kent konseyi ile entegre olarak o ilçenin e, ihtiyacı olan potansiyeller ve projeler üzerine fikirler ve programlar üretiyoruz. Üretmeye de devam edeceğiz.
Çok değerli hemşerilerim diyeyim. Çünkü burada hocalarımız var, S T K başkanlarımız var. Şehrimizin her yerinden gelmiş Kuvayi Milliyeciler var. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, çok güzel bir panel oldu. Balıkesir Kent Konseyi'ni biz şehri her yönüyle değerlendiren, ihtiyaçlarını, birikimlerini tespit eden bir analizle de bunu sonuca dönüştüren bir unsur olarak görüyoruz. Bugün işte seçimini yapacağımız Kuvayi Milliye Meclisimiz en büyük mührü vuracak. Çünkü yüz iki yıl önce yapılmış bir Kuvayi Milliye Hareketi'nin başlangıç ve sonucunu çok iyi anlatan bir şehir. Bugün yapmış olduğunuz panelden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah seçeceğimiz meclis organlarıyla beraber Kent Konseyimiz bu Kuvayi Milliye aşkıyla bizim yaptığımız her çalışmayı neticelendirecek ve madalyayla sonuçlanacak diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Biz bize verdiğiniz görevin sorumluluğunun farkındayız. Balıkesir hepimizin. Balıkesir'de bu alanla ilgili, bu konuyla ilgili yapılacak çok iş var. Hepinize bize verdiğiniz bu görevle ilgili, gösterdiğiniz teveccühle ilgili çok teşekkür ediyorum. Ve en önemli konularımızdan birisi İstiklal Madalyası. Bu İstiklal Madalyası meselesi mutlaka çözeceğiz. Ve bir milyon iki yüz elli bin nüfuslu Balıkesir'le beraber, herkesle beraber çözeceğiz. Siyasilerimizle, kurum kuruluşlarımızla, S T K'larımızla, halkımızla hep beraber, sizlerle beraber bu Balıkesir'de yapılması gereken ne varsa birlikte yapacağız. Lütfen bize desteğinizi esirgemeyin. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Evet, teşekkür ederiz. İkinci temsilci aday.